on bir Aralık Cuma gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen çok güzel bir gün olmasını diliyorum. Dünkü videoda <laughs> Perşembe diyeceğime Cuma demişim. Özür diliyorum hepinizden ama e, benim sürekli takipçilerim çok iyi bilirler. Ya ben tarihi yanlış söylerim, ya ayı yanlış söylerim, <laughs> ya günü yanlış söylerim. Benim bu tarz yaptığım şeyler çok e, meşhurdur <laughs> gerçekten. E, o yüzden E, tüm takipçilerimden ve izleyenlerimden özür diliyorum. Şimdi e, zaten başlıkta da söyle e, yazmıştım, e, Perşembe olacak Cuma <laughs> dedim diye, kusura bakmayın. Şimdi bugün e, ayın Akrep Burcu'na e, geçtiği bir gündeyiz ve ayın Akrep Burcu'ndaki seyriyle güne merhaba diyoruz. E, gelin biraz bakalım bu enerji bize neleri getiriyor. Şimdi e, su grubu bir burçta e, Akrep ve aslında şey e, Ay, ama e, aslında Ay burada olmayı çok sevmiyor. Çünkü çok rahat çalıştığı e, bir alanda değil. Ama Ayın Akrep Burcu'ndaki seyri bizim biraz daha sezgisel ve sağduyulu, sağduyulu tarafımızla hareket edecek olduğumuz bir enerjiyi e, çalıştıracakken hiçbir şeyin gözden kaçmaması demektir Ay Akrep enerjisi. E, bununla beraber ruhumuzun derinliklerine kimseyi almamak demek. Alacak olduğumuz kişiler de e, burada ruhen anlaştığımız kişiler olacaktır. Açıkçası ruhumuzdaki o e, hiçbir şeyi ortaya çıkarmak, anlatmak, e, göstermek istemediğimiz bir enerjide olacak olduğumuzu anlatıyor. Çekici olduğumuz bir enerji demektir. Ay Akrep enerjisi oldukça enerjik bir yapıda olacak olduğumuzu anlatıyor. Fakat bunu kontrol altına almamız gerekiyor. Çünkü e, burada e, bu e, enerji, e, enerjik e, tarafta olmak, e, zaten günün enerjisi oldukça enerjik bir e, durumda olacak olduğumuzu anlatıyor ama bugün bunu kontrol etmemiz gerektiğinin vurgusu çok fazla. Aksi takdirde yıkıcı olmak, kontrol, bizim kontrolümüzün dışına e, çıkması ve bunu kontrol edememe durumunda bir şeyleri yıkmak, dökmek ve yok etme enerjisini de güçlü bir şekilde e, çalıştıracak olduğunu anlatıyor. Ay Akrep, kıskançlık demek, sahiplenmek demek, kuşkulanmak demek, hırs demek, tutku demek, duyguların esiri e, olmak demek temasını, demek temasını çok fazla ikilemde kalıyor ama bazen de duygularımızla ilgili ikilemde kalmak demektir Ay Akrep. Şimdi hem kıskan hem kıskançlık duymak ama hem de ya ben kıskanırım, ben seni kontrol ederim, ben e, seni manipüle de ederim.
Ee, ama sen bana bunları yapamazsın <laughs> diyen bir enerjiyi çalıştırır. Ee, o yüzden bu ilişkide dengesizliği getirecek olduğu için e, karşı tarafta iyi de sen bana yapıyorsun, ben sana niye yapamıyorum diye geldiğinde ister istemez tatsızlıkların yaşanacak olduğu da e, bir enerjiyi ortaya çıkarmak demektir. Duygular karanlık ve hiçbir zaman gün ışığına çıkmayacak şekilde yaşanır Ay Akrep e, transiti sırasında. E, gel korkarız çünkü o derinliğe girmekten, o derinliği yaşamaktan biraz e, korktuğumuz bir enerjiyi de ortaya çıkaracaktır. İdealist e, ve romantik e, olması ya olmakla beraber bunu göstermekte e, zorlanan, korkan e, bir yapıyı da beraberinde getirir. O yüzden Ay Akrep'in çok romantik yapısı yoktur. Aslında özünde bu romantikliği taşır ama ortaya koyma işi e, durumuna geldiğinde iş burada biraz korkan, geri planda kalan tarzda e, bir enerjiyi e, ortaya çıkarır. E, bizi üzen durumlara e, izin vermedikçe kimseyi dahil etmeyecek olduğumuz bir enerjiyi de anlatır. E, kesinlikle sakin ve huzurlu bir enerji değil bakın. Ay Akrep e, enerjisi öyle sakinlik, dinginlik, huzuru beklemeyin. E, hayatın her alanında, sadece aşk hayatımızda değil, iş hayatımızda, kariyer alanımızda, parayla ilgili konularda, çocuklarımız ya da ailemizle ilgili konularda tutkuyla bağlı olmak ve güçle, hırsla bir ilerleme içerisinde olmayı anlatır. Ee, sürekli bir be, e, beraberlik peşindedir Ay Akrep enerjisi. Ama böyle bir şeyin yaşayabileceğini kabullenmek onun için başlı başına da bir mesele olacaktır zaten. Ama bununla beraber güçlü olma teması, e, başarılı olma teması, her şeyin derinine inmek, derinsel anlamak, araştırmak, bilgi sahibi olmak e, teması ve isteği de güçlü bir şekilde bu önümüzdeki iki buçuk günlük süreçte bizimle beraber e, olacak e, açıkçası. Günün genelinde Güneş Mars arasındaki olumlu e, görünüm, yani üçgen açı dediğimiz bir açı bizimle beraber olacak. Cesaretle ilerlemek, kendimizi dinamik ve özgüvenli hissedip ortaya koymak, görüşmeler, konuşmalar e, sırasında enerjimizle, ikna kabiliyetimizle, liderlik ve e, yeteneklerimizi sergileyebilecek olduğumuz e, o olumlu özellikleri çok rahat e, sergilemeyi anlatır. Bu enerji monotonluk enerjisi değildir. Yani bugün hangi konuda olursa olsun monotonluktan çıkıp full hareket halinde olacak olduğumuz bir enerjide olacağız. Hatta bugün şunu bile söyleyebilirsiniz. Aa, o kadar çok hareket halindeyim ki inanamıyorum kendime.
Nerede olursanız olun, evinizde, işinizde, okulda, işte, e, hayat alanı, hangi hayat alanı içindeyseniz full enerji demek, dayanıklılık demek, başarı demek, girişimcilik demek, harekete geçmek demek, ne olursa olsun yüksünmemek demek. Bakın çok önemli bunlar. Kendimize özgü zevklerimizi ortaya koyabiliriz. E, hırs ama burada yapıcı bir hırstan bahsediyoruz. İnatçı ve sabit fikirlilikle bir ilerlemekten bahsetmiyorum burada. Hataları ve başkalarını e, yapabileceğini kabul ederek bir ilerleme halinde olmak. Oldukça bir hareketlilik e, enerjisi, önümüze çıkan engelleri çok rahat aşabilme e, durumunu anlatır ama sezgilerimizin de güçlenecek olduğu bir enerjiyi anlatıyor. E, liderlik kabiliyetimizi, yöneticilik becerilerimizi ortaya koyacak olduğumuz bir enerji ve asla yorulmak bilmeyen bir e, enerjiyi de e, ortaya koyacak olduğumuzu anlatır. E, takdir görmek e, enerjisidir zaten bu. Çünkü e, gerçekten bu kadar çok performans harcadığımız konuyla ilgili takdir görebilme durumumuzda e, oldukça ön plana çıkacak. E, rekabetçi yanımızı e, cesaretimizle birleştirip e, başarma yeteneğimizden dolayı da kendimize gurur duymak e, ve bu e, ha, e, herhangi bir konuyla ilgili de başarıya ulaşma temasının e, oldukça özgün olacağını anlatıyor. Özgüven, e, güç, enerjik yapı, sosyal olmak, yaratıcı tarafımızı ortaya koymak, liderlik ve yöneticilik becerikli, becerilerimizi sergilemek, harekete geçmek ve geçirmek adına güçlü bir enerjinin çalışacak olduğu bir gün içerisinde e, olabiliriz. Etkili kişilerle bir araya gelmek ve onlarla işbirliği yapmak, görüşmeler, toplantılar, desteklenmek adına e, olumlu bir görünüm içerisinde olacak olduğumuza işaret ederken, e, özellikle bir şeyleri tamamlamak, bütünlemek ve tekrardan harekete geçmek istediğiniz konular varsa da gene Ay Mars arasındaki bu üçgen açıyı çok rahat bir şekilde değerlendirebilirsin diyor gökyüzü bizlere. Ee, Ay e, Uranüs karşıtlığı günün ikinci yarısında etkisini gösterecek. Bu da beklenmeyene hazır ol diyen bir e, enerji. Ee, özellikle duygusal hayatınıza çok saplantılı olmamaya özen gösterin. Ay Akrep'te zaten saplantı e, verecektir. E, o yüzden burada e, çelişkili duygulardan, e, duyguların şiddetli dalgalanma halinde olmasından uzak durun. Kolay sinirlenme halidir. E, bundan uzak durmaya özen gösterin. Biraz tedirgin ve kendimizi baskı altında hissedebiliriz. Prangalanmış hissedebiliriz, kıstırılmış hissedebiliriz ve bunlardan kurtulmak adına Bir e, mücadele e, verebiliriz. Ama aslında belki de böyle bir şey yoktur. Bu çünkü duygusal anlamda yaşamış olduğumuz e, çelişkinin belki yansıması olabilir. O yüzden burada çok iyi bir ayrım yaparak bir ilerleme içerisinde olmaya özen gösterin. Entrika demektir. Özellikle özel hayatınıza dair entrikalardan uzak durun e, açıkçası. E, ölçüsüz, sinirli davranmanın size zarar getirecek olduğunu unutmayın. E, ama e, ve belki e, sürpriz, e, beklenmedik, olumsuz anlamda söylüyorum, yaşanabilecek gelişmelere dair de özellikle para ve finans konuları ile ilgili, Uranüs Boğa'da çünkü, para ve finans konuları ile ilgili e, temkinli e, ilerleyin. Hatta çok e, risk almayın. Gereksiz risklerden uzak durmaya özen göster diyor e, günün ikinci yarısındaki göstergeler bizlere. Evet, şimdilik benden bu kadar. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sağlık, huzur, mutlulukla geçsin gününüz. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni bırakmayı da unutmayın lütfen. Hoşça kalın, görüşmek dileğiyle.